Merhabalar. Bu hafta haber sekiz yirmi beş nokta com internet gazetesinde çıkan köşe yazımın videosu ile tekrar karşınızdayım. iki bin yirmi otuz bir Aralık iki bin on dokuz. Yeni bir yıla girmenin mutluluğu ve coşkusu vardı her birimizde. Umut doluyduk, inancımız vardı. Bu sene her şey çok güzel olacaktı. Hayallerimiz. Ama olmadı, olamadı. Her gece başka bir olumsuzlukla yatıp her sabah ayrı bir faciaya açtık gözlerimizi. dört, üç, iki, bir deyip yeni yılı karşıladığımız an dualarımız yükseldi gökyüzüne. Sarılıp sevdiklerimize mutluluklar diledik. Aslında baktığınızda istediğimiz sadece huzurlu olmaktı. Senenin ikinci ayı itibariyle peşi sıra gelen felaketler zincirinin ardı arkası kesilmedi maalesef. Hala daha da devam ediyor. Duvarda asılı duran takvimlerimizden kopardığımız dünü yeni bir gün karşılarken umudumuz da giderek azalmaya başladı. Televizyonda haberleri seyrederken gülümsememiz dudağımızın bir tarafında asılı kalıp tamamlanamadı bir türlü. Elazığ depremi, kırk bir kişinin hayatını kaybettiği o gün. Takvimlerimiz yirmi dört Ocak iki bin yirmiyi gösterdiğinde deprem gerçeği bir kez daha canımızı yaktı. Van'da çiğ felaketi. kırk bir kişi hayatını kaybetti. beş Şubat iki bin yirmi kara gün olarak geçti tarihe. İblit'teki hain saldırı. otuz üç askerimiz şehit oldu. otuz üç annenin yüreğine ateş düştü. otuz üç baba evlat acısını taşıdı yıkılmış omuzlarında. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki facia. beş Şubat iki bin yirmi akşamı iniş sırasında pistten çıkan uçağın haberi korku dolu anlar yaşattı hepimize. üç kişi hayata gözlerini yumarken yüz seksen kişi yaralandı. Manisa beş nokta dört büyüklüğündeki depremle sarsıldı. Avustralya yangında on bir milyon hektarlık alan kül olurken bir nokta on iki milyar hayvan canından oldu maalesef. Amerika Birleşik Devletleri. İran'ın Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'yi insansız hava aracıyla Irak'ta öldürdü. Cenaze töreninde çıkan izdiham dolayısıyla elli kişi hayatını kaybetti. İran, Ukrayna Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz otuz yedi tipi yolcu uçağını kalkışından kısa bir süre sonra düşürdü. yüz yetmiş altı kişi hayatını kaybetti. Endonezya sel felaketi, elli üç kişi öldü. Kobe Bryant kızı ile birlikte helikopter kazasında gözlerini hayata kapattı. Beyrut, limanda meydana gelen havai fişek fabrikasının patlaması. Giresun sel felaketi ve tabii ki başrolde koronavirüs salgını. Ölüm sayısını yazmaktan bile çekindiğim, tehlikenin hala geçmediği, insanları sarsarak devam eden illet. Kadın cinayetleri, çocuk istismarları sanki daha da arttı bu sene. Dahası da var, lakin yazarken yüreğim sıkışıyor. Doğa intikamını alıyor bizlerden sanki. İnsanlar gözünü bile kırpmadan başka bir insanın canını alabiliyor. Yeni bir güne uyanırken korku kaplıyor içimizi. Acaba bugün neler olacak diye. Yaradan'dan tek dileğim tüm bu felaketlerin son bulması. İnsanlığın nefes alabilmesi, çocuklarımızın mutlu ve huzurlu bir dünyada büyümesidir. Kısacası iki bin yirmi bize hiç iyi gelmedi. İnsanlık adına yaşanmaması gereken bir sene olarak var olacak hayatımızda. Umutla iki bin yirmi bir senesinin gelmesine ve tüm bu yaşadığımız felaketleri bize bir nebze de olsa unutturmasını dilemekten başka bir şey gelmiyor elden ne yazık ki. Tek umudumuz yeni gelecek olan yılın bir önceki seneyi aratmaması. Yüzünüzden gülümseme eksik olmasın.